Kendini tanıyan Rabbini tanır, nefsini bilen Rabbini bilir. Kendimizi tanımadan, kendimizi kontrol etmeden dışarıda bir şeyleri düzeltmeye kalkışmak beyhude, lüzumsuz ve asla başarıya ulaşması ihtimali olmayan çalışmadır. Duayen bir eğitimci, bizden biri, çocuklarımızı nasıl yetiştirelim sualine şu cevabı veriyor. Hiç uğraşmayın onları yetiştirmekle, kendinizi yetiştirin. Çünkü onlar sizi takip edecekler, sizi izleyecekler. Yaptığımız en ciddi hatalardan biri davranışlarımızı düzeltmek yerine sözle böyle onlara bir şeyler söylemek, nasihat etmek, yol göstermek falan. Ağızdan çıkanı biliriz kulaktan döner, kalpten çıkan kalbe gider. Samimi olursanız sözünüz muhataba tesir eder. En esaslı muallim anne babadır. Yavrum sigara içme diyor, sigara dumanını çocuğun gözüne üflüyor. Olmaz. Namazlara dikkat etmek lazım diyorsun, namaza uğramıyorsun. Olmaz. Cömertlik iyidir diyorsun, cimrisin. Olmaz. Halbuki çocuk sözünüze değil, adımlarınıza bakıyor. Gidişiniz doğruysa, kalbiniz doğruysa, o çocuk bundan istifade ediyor zaten. Yani gözü yaşaran bir babayı görüp de ne oluyor demeyen evlat olur mu yani normal şartlar altında? Bir yaşında çocuğun en çok haz duyduğu, merhameti, şefkati hissettiği an, annesinin şiddetinden korkarak annesine sığınıp ağladığı andır. Görünüşte ağlıyor. Ağlıyor ama işte bu öyle bir ağlamak ki şefkati de, muhabbeti de, sevgiyi de en derinlemesine hissettiği andır. Dili olsa söylese. Sonra öyle samimi pek ağlayamıyor artık. O yüzden Necip Fazıl merhum ağla yavrum sonra ağlayamazsın diyor. Çocuklukta onlara bırakacağımız kalıcı hatıralar ileride yol gösterici olacak. Sözler değil, nasihatler değil, haller. Ben şöyle dönüp baktığımda Ramazan'da babamın hüzünlü hüzünlü Kur'an-ı Kerim okuduğu iftar akşamlarını, sahura kalkıp mütevazı sofrada bulunduğumu hatırlarım. Bakın altmış yaşına merdiven dayamışız, kalan hatıra o. Her ikisi de hayatta olmasına rağmen. Çocuk diyelim yaşlandı, kırk yaşına geldi. Bu arada bir sürü çam devirdi, hata etti, battı çıktı, dönecek. Nereye döneceğini bilmesi için çocukluğundan sahur hatıraları olsa, Ramazan hatıraları olsa iyi olur. Kolay döner o zaman. Yoksa yalnızlık hisseder. Çocukluk ana vatandır.